Oy! Ananı sikeyim, bok gibi oynadım. Lan! Lan!
Bakan var mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Kalan son oyuncu.
Yukarıda.
Saldıranlar kazandı.
Sky, o kuşları yavaşça yere bırak, tamam. Görüşürüz.
Bir düşman kaldı. B'de düşman görüldü. Spike B'de düştü.
Oğlum nasıl amına koyayım ya?
Abi bunlar satıyor.
Adamı görebilen var mı adamlar?
Dostlarımı yok edemezsiniz. B'de düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Raporla ya bunları. Takımı sabote.
Adamı görebilen var mı?
Nerede oğlum adam?
O adamı görebilen var mı? Jet görebiliyor musun adamı? Jet adam nerede?
Dolduruyorum.
Ölmüyor. Ölmüyor.
Tek tabanca.
Ay bu nasıl olabiliyor kanka, ben onu anlamıyorum ya.
Böyle işte daha çok
Saldıranlar kazandı.
Kolay gelsin.
Orospu çocuğu.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Ya o ara.
Şuna bak, MVP olmayayım diye oyun bilgisayarımı hackledi lan oyun.
Ya kanka ananı sikerim bak, sövme.
Ya o ara.
Ya kanka ananı sikerim bak, sövme.
Ya o ara.
Ya kanka ananı sikerim bak, sövme.
Ya o ara.
Ya kanka ananı sikerim bak.
One hour.
Bir Phoenix vurmaz adam.
Ya ben oynayacağım operatörü, sikeceğim. Çoluk çocuk alıyor amına.
Spike yerleştirildi.
Bir tane.
Spike yerleştirildi. Bir düşman. Spike A'da düştü.
Omen'i raportlayın ama. Pezevenk.
Bir düşman.
Ananı sikeyim, headshot attı orospu çocuğu ya.
Adam öldü amına koyayım.
Midde Jett'i öldüm ben.
Arkaya bakın. Abi.
Ya. Girme, öldürdü seni.
Herkes görüyor, vurmuyor lan.
Bir düşman. Spike A'da düştü.
Şaka şaka.
Son oyuncu.
Yine kazan. Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Etti üç. Kaçtım.
Çok iyisin.
Bir düşman kaldı.
Hiç sanmıyorum. Sırada
Tamam. Helal olsun. Ölme ya.
Çok yavaş. Tavanda değil.
Bak.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Sen Chamber bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Kral bu yürüyebiliyor musun sen böyle?
Nasıl yani?
Vuramadı. Spike A'da düştü.
Hani 5 ton çekiyorsun da maşallah.
Gittim mi sandınız? Ayakta kalan son oyuncu.
Fazla uzaklaştım.
İki kişi. Biri daha var, biri daha var.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Ultim hazır.
Yerde daha var.
Vaa!
Yüzlerini gördüm.
Yüzünde patladı.
Pardon.
Yanıyorsun Fuat abi.